Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün damla çikolatalı böğürtlenli bir kek tarifi paylaşıyorum. Ee, öncelikle üç tane şöyle yumurtamı alayım kabıma, mikserle çırpıyorum. Toz şeker. Şöyle mikserimle çırpacağım. Sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle ve yoğurt. Yoğurdun katı tarafından kullanıyoruz arkadaşlar. Ve un. Şöyle vanilya, kabartma tozu ve vanilya ilave ettim. Eliyorum. Şöyle. Şöyle karıştırayım önce. Un uçmasın. Ve bir çay bardağı damla çikolata. Şöyle bir kase e, dondurucuda böğürtlenim vardı. Ben ve böğürtlen kattım. İstediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ahududu olabilir, kuru kayısı, kuru incir, kuru üzüm olabilir. Ve meyvelerimizi donmuş vaziyette kullanıyoruz. Buzu çözülmeden. Şöyle karıştırıyorum. Kalıbımı yağladım arkadaşlar. Buzdolabına kaldırdım ki kekimin yapışmaması için ve kek harcımı yağlamış olduğum kalıba aldım. Şöyle birkaç kere tezgaha vuruyorum ve fırınımı ısıttım. Önceden ısınmış yüz yetmiş beş derecede fırında kekimi kontrol olarak pişiriyorum.